Ustalarım merhaba. Yeni bir tamirhane aldık biz, komple bir tamirhane. Tamirhanedeki ürünler ikinci el olarak veriyoruz bunları. Burada bir tane makaslı lift var. Bunların bakımlarını yapıyoruz, veriyoruz. Burada bir tane makaslı liftimiz var gördüğünüz gibi. Sonra bir tane 4 tonluk, bakın şurada 4 tonluk 2 adet petes liftimiz var. Tertemiz. Daha çok yeniler bunlar, temiz liftler. Videoda da görüyorsunuzdur. 4 tonluk 2 tane petes liftimiz var. Burada gördüğünüz bir tane takım sehpamız var. Tek çekmeceli. Yine burada gördüğünüz izieltaş takım arabamız var dolu. Bakın şöyle İzeltaş'ın dolu takım arabası var. Bu üstündeki ürünler hariç, bunların fiyatları ayrı olacak. Bir tane yağ tankımız var. Yine burada bir tane Retta'nın dolu dolu bir takım arabası var burada. Bayağı bir kapsamlı, bakın görüyorsunuz. Bir tane ayrıyetten bir şanzıman kirkomuz, bir tane de 2 tonluk calaskamız var. Bu ürünler nakit olarak satılık.